Doydun mu Gülperi? Yetti mi ettiklerin? Sen de inşallah benim gibi o soğuk odalarda çaresiz kal. Senin de ayakların tutmasın. Dizlerinin bağı çözülsün inşallah. Ama diyemeyim. Diyemeyim çünkü anası olduklarında benim canlarım. Ama sen, sen Gülperi, sen yat o soğuk sedyelerde. Senin de üstünü örtsünler o bembeyaz çarşaflarla. Altında, altında buz gibi soğusun bedeni. Tez vakitte ver nefesini inşallah. Tez vakitte ver.
Yanlarındaymış. Her şey gözünün önünde olmuş. Sakın kışkırtmış olmayasın. Yoksa niye yapsın öyle bir delilik? Niye kıysın canına?
Ben asla böyle bir şeye sebep olmadım. Ben böyle olsun istemedim.
Sus, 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 sus. Sus sen konuştukça, sesini duydukça yüreğim daha çok dağladı.
Babaanne! Dede. Anamın bir günahı yok.
Daha ne etsin Hasan? Ha? Daha ne etsin? Yiğitlerimi aldı benden. Böldü, parçaladı, kırdı, geçirdi bizi. Daha ne etsin ha? Canımdan can kopardı benim, daha ne etsin?
Benim hiçbir günahım yok. Senin oğlun istedi böyle olmasını. Benim çocuğum ölüyordu ya. Ölüyordu benim çocuğum.
Ben Can'ı zor yetiştirdim hastaneye. Kucağımda getirdim buraya. Laflarınıza dikkat edin.
Ya oğluma bir şey olsaydı? Ya oğluma bir şey olsaydı ne yapacaktık biz? Her şeyi senin oğlun yaptı. Senin oğlun manyaktı. Benim hiçbir kabahatim yok.
Bir dakika. Bir dakika. Al. Bak. Al bak sen de bak. Bu ne bu? Ne bu? Pasaport. Senin oğlun yaptırmış. Kendine, anama, Can'a. Gördün mü? Bak iyice. Bak da anla iyice niyetini. Gelmiş bir de utanmadan burada anama ıslanıyorsunuz. Önce bir utanın be.
Tamam oğlum gel buraya.
O ne olduysa, ona ne olduysa <laughs> oldu.
Gel, gel, gel kızım.
Oğlum acıları büyük. Ben anlıyorum onları. Bırak içindekileri bir döksünler. Ne olur sakin olun. Sakin olun, tamam mı?
Bir değil iki Gülperi. İki tane oğlum vardı. İkisini de senin yoluna kurban verdim. Önce Eyüp'ü aldım. Şimdi Ejder. İki kere yüreğimi dağladı. İki kere üzerime toprak döktüler.
Ben ona yalvardım. Kaç defa yalvardım canı versin diye. Ama beni dinlemedi.
Yiğitlerim senin yüzünden gitti. Bir de suçum yok deyip de vicdanını hiç rahatlatma Gülperi. Oğullarıma ne çektirdiysen, bana ne çektirdiysen bin katını Rabbim sana nasip etsin inşallah. Benim gibi ciğerin defalarca dağlansın. Eyüp'üm senin yüzünden gitti. Ejderim senin yüzünden gitti. Gün yüzü görme inşallah.
Gün yüzü görmüyoruz zaten, merak etme. Herkes hayatına düşen neyse onu yaşıyor.
Ana, ne bu konuşmalar ya? Ne oldu ki Ejder'e? Neye susuyorsunuz ya? Ne oldu?
Abime bir şey olmuş.
Hala, tut Hasan tut.
Gel otur.
Otur şuraya.
Geç Bedri.
Hala, hala.